Herkese iyi günler. Ben Alptug Karadogan. Bugün sizlerle birlikte gökyüzü haritası ve gökyüzündeki hareketliliği açıklamak için bir sistem üzerinde duracağız. Bunun için gökyüzü haritası olarak işleyeceğiz zaten bunu. Gökyüzü haritası nedir? Gökyüzü haritası gökyüzündeki yıldızların veya diğer nesnelerin yörüngelerini bir kağıt düzlemine aktaran bir sistem diyebiliriz. Burada önemli olan şey şudur. Üç boyutlu gökyüzünü tek bir boyuta indirebilmektir. Şimdi üç boyutlu gökyüzü derken neyi kastediyorum? Şimdi şöyle de anlayabiliriz. Kuzey-güney doğrultusu, doğu-batı doğrultusu ve aşağı yukarı yani zenit nadir doğrultusu olarak adlandırabiliriz. Şimdi bunu üç boyutlu dünyada görebiliyoruz. Fakat bir sisteme aktarırken nasıl yapacağız? Bunun üzerine duracağız. Şimdi bunların hepsini üç boyutlu sistemden bir boyutlu yani kağıt düzlemine aktardığımızda bizim bazı şeyleri kullanmamız gerekiyor. Yani siz kağıtta bir gökyüzündeki yıldızı seçip gözlemleyip bir nokta koyarsanız bu bir şey anlam ifade etmez. Bundan dolayı biz bu haritalarda derece, yön, azimut, altitude yani yükseklik anlamında, sonra saat sistemi var 5H yani 5 hour, yani mesela 11 dakika, 11 minutes yani 11 minutes daha doğrusu tarzında bunların ifade edilme şekilleri var. Bunların hepsi küresel konum düzenekleri adında geçiyor. Bunları biliyorsunuz kabul ediyorum ve direkt ben konuya gireceğim çünkü. Şunu da hemen söyleyeyim. Bu sistemlerde biz şey kullanmayacağız. Yani saat ve dakika olarak açıklamak yerine biz bunları matematiksel olarak derece, yükseklik, yön anlamında açıklayacağız ki daha kullanışlıdır zaten. Günümüz sistemlerinde de çok yakındır. Arkamda gördüğünüz şu haritaların hepsi, şu tahta hariç, bir de şuradaki bazı kağıtlar hariç, diğer kara delik manyetizması ve kuantumla alakalı. Bunların hepsi benim 2 senelik gözlemlerim sonucunda oluşturulmuş haritalar. Yani ben 2 sene boyunca teleskopla gökyüzünü inceledim. Birden fazla nesneye baktım ve işte bunların yörüngelerini kaydettim. Tabii sistem gelişti. Yani geliştirdim. İlk yaptığım haritalar bakın hepsinde kareli sistem var. Bunların hepsini açıklayacağım. Şimdi biz demiştik ki yön, azimut, yükseklik gibi kavramları şöyle basitten bir tanımlayalım. Şimdi yükseklik dediğimiz şey dünyadan bakan bir gözlemci için gökyüzündeki bir cisme olsun, tamam mı? Bu cisme ufuk çizgisinden yüksekliği bunu ifade ediyor. Yani yükseklik dediğimiz ufuktan olan uzaklığı diyebiliriz. Aradaki açıdan da bulabilirsiniz. Nasıl buluruz? Tanjant veya işte trigonometri bilen varsa, şimdi matematikçileri kızdırmayalım. Oradan da bulunabilir. İkincisi yön. Şimdi yön, evet, hepimizin bildiği bir şey değil mi? Kuzey, güney, doğu, batı, ara yönler, north, north west falan filan.
Buraya geldiğimizde bunları 3 boyutlu sisteme çizmek zorundayız. Çünkü bir referans noktası belirlememiz gerekiyor. Bunların hepsini birazdan tahtada anlatacağım. Üçüncüsü de azimut dedik, yine aynı anlama geliyor. AZ olarak geçer. Bu da cismin 0 veya 360 yani kuzey çizgisinden herhangi bir çember çizdiğimizde bunu birim çember olarak adlandırabiliriz. Bu olan açısı, yani çizdiğimiz nokta olan açısı bunun yönünü verecektir. Hepsini birazdan anlatacağım. Başka ne diyebilirim? Bu sistemlere bağlı olarak gökyüzündeki yıldızların hareketlerini bilimsel bir şekilde açıklayabilir ve birilerine paylaşabilirsiniz. Önemli olan şey nedir? Orada haritada olması gereken bu saydığım 4-5 tane şey, yani yükseklik, yön ve benzeri şeyler. Ayrıca harita bilgisi, yani şimdi saat kaçta çekilmiş, nereden çekilmiş, bunlar çok önemli. Yani örnek veriyorum, güney yarımküreden kutup yıldızını göremezsiniz. Bunu söylemesi lazım yani. Zaten bakan anlar da. Her neyse. Şimdi hemen geçelim. Bakın şuralarda, şuradan görüyorsun, evet. Şurada kareli sistemler var değil mi? Bak 1, 2, 3. Bu kareli sistemler benim ilk yaptığım haritalarda gökyüzündeki yükseklikleri söylüyor. Yani şimdi ufuk düzlemi şurası olsun, tamam mı? Ben buradaki bir gözlemciyim ve şuradaki bir yıldıza bakıyorum. Hayal edin sadece. Yıldızın yüksekliğini şöyle bir şey ölçtüm. Bakın şurada arada bir açı kalıyor değil mi? Bakın bu yüksekliği veriyor. Heh. O zaman ben haritanın tam şu orta noktasını benim bulunduğum nokta ayrıca baş ucu noktası olarak adlandırırsam, yani zenit noktası olarak adlandırırsam, burası tam 90 dereceye denk gelir değil mi? Hani gökyüzünde en tepeye baktığımızda ne oluyor? 90 dereceyi görüyoruz. O zaman şu kenarlar ne olacaktır? Dikdörtgen şeklinde bir kağıt zaten. Kenarlarımız ufuk çizgisi olacaktır. Değil mi? Mantıken. Yani 0 derece, derece artıyor. 45, 50, 60, 70, 80 ve 90 zenit noktasına geldik. Bakın dik açı var. Tamam. Şimdi ne oldu? Bakın o sistemlerin hepsini, yani yükseklik olarak baktığımızda 3 boyutlu gökyüzünde bulunan bir cismin, yıldızın yüksekliğini bakın burada ifade edebilmek için kavramlar kullandık. İşte mesela bakın 0 derece, yani şu kağıdı saymıyoruz. 0 derece ile 30 derece arasında kalan yükseklik, gökyüzündeki bölge 0 ile 30, yani ne demek? Ufuk çizgisi ile 30 derece yükseklikleri arasında kalan gökyüzündeki alan. İkincisine ne yapmışım? Bakın 60 yazmışım. O zaman 30 ile 60 arasında. İkincisine ne yazmışım? Bakın 80 ve 90 zenit noktası. Ne demek oluyor? Gökyüzündeki cismi mesela ölçtük. Diyelim ben cetvelimi aldım. Onu neyle ölçebiliriz? Yani sextant var onun dışında ama kendi elimizle de ölçmek mümkün. Bakın bunu da kullanabilirsiniz. Açı ölçer. Şuradan bir çubuk çektiğimizde bunun paralel olması çok önemli. Yerdeki yükseklik çok önemli. Bunu böyle kaldırdığımızda bakın şurada bir yükseklik oluyor değil mi?
Orada yazan derece buradaki açıya da eşittir. Çemberin merkezi olarak alırsak merkezden çekilen şeyler açıyla karşıdaki kenarın kestiği bölgenin karşısındaki açı eşittir. Buradan bakın yüksekliği çıktı. Yıldızı ben burada görmüştüm. Yüksekliğini burada ölçtüm. Tabii parmak kullanmak, yani benim dolma parmak olduğu için ince çubuk daha iyidir. Mesela yıldız tam 80 derece yükseklikte. Ne yapmam lazım? Tepeye bakmam lazım değil mi? Parmağı da buna kaldırıyorum, 80 gibi bir şey çıkıyor. Haritada 80 olarak adlandırdığım sınır içine bunu işaretleyeceğiz. Şimdi bir de bakın 80 ama ne? Yani 80 derecede ama nerede? Şimdi neden 80 derece ama nerede de buna bakalım. Şimdi dünyanın şekli yuvarlak değil, yani geoid şeklinde değil mi? Yani özel bir şekli var. Düz dünyacıları itiyorum bir kenara. O da var maalesef. Dünyanın şekli şimdilik bir küre olarak alalım, tamam mı? Küre olarak aldığımızda abi ne oluyor? Bakın fark ettiyseniz kuzey noktası bu taraf olsun. Gerçekte de böyledir zaten. Tabi değişir. Ben buradaki şeyi söylüyorum. Burası olsun. Siz gökyüzündeki yıldızın yüksekliğini 80 derece ölçtünüz. Şimdi bakın şu yönleri 4 parçaya ayıralım. Ya da mesela şunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu sistemi şöyle uzatıyorum. Bu böyle yuvarlak bir hal alıyor. Gökyüzündeki bölgeler çıkıyor. Açılar ve yönler çıkıyor. Fark ettiyseniz 80 derecelik yüksekliğin nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani 80 derece güneyde mi yoksa 80 derece kuzeyde mi, batıda mı, kuzeybatıda mı bilmiyoruz. Bunun için yön kavramlarını kullanmalıyız. Yön kavramı nedir? Bakın kuzey çizgisi, ben bu harita üzerinden gidiyorum. Yani sadece şu kağıda odaklanın. Diğerleri de değil, onlar birleşim oluyor zaten. Bakın kuzey çizgisi, güney çizgisi, batı çizgisi, doğu çizgisini çekiyorum. Tam ortadan bir nokta seçiyorum kağıtta. Üstten ve alttan tam orta. Sonra bakın köşelerden de çekmeliyim ki ara yönleri de yazalım. Açıklamada bizim işimize yarayacak bunlar. Şimdi bakın trigonometri bilen zaten çok rahat anlar. Bilmeyen de anlar. Kuzeyi ben 0 derece veya 360 derece alıyorum. Öyleyse kuzeyden doğuya arada dik açı varsa şuradan şuraya 90 derecedir değil mi? Yani 360'ın 1 bölü 4'ü. Bakın 90 derece, 180 derece. Fark ettiyseniz güney 180 derece dedim. O zaman batı ne olacak? 90 daha ekledik, 270 olacak değil mi? Evet. Ve kuzey yeniden 360'a geldi. Okey? Heh. Şimdi böyle olduğu için we are using these systems, sistemlerde kullanıyoruz bu şeyleri, yani yön çizgilerini. Ara yönlerden bahsetmiştik. İşte kuzey batı mesela 180 üzerine 45 eklediğimizde kaç çıkar? 225 çıkar. Güneybatı yönünde 225 derecedeki doğruyu gösterir bu. Aradakileri de böyle küçük küçük çizebilirsiniz. Ölçülü olabilir. Şimdi biz ne demiştik? Yön kavramını açıkladım. Yüksekliği de açıkladım. Bu iş tamamdır.
Gökyüzündeki bir yıldızın yüksekliğini kaç derece ölçmüştük? Diyelim hadi 70 derece olsun. Batı yönünde 70 derece yüksekliğindeki bir yıldızı gözlemledik. Bunu haritaya not alırken ilk önce batı yönünü belirliyoruz değil mi? Bakın yönü de çevirdim. 270 derece değil mi batı? Hop 270 dereceye geldik. Sonra kaç derece demiştik? 70 derece demiştik. 70 derecedeki bölgeye geliyorum. Bakın demek ki yıldız buradaymış. Bakın mantığı şu. 3 boyutlu gökyüzünü kağıda indirgiyoruz ve orada açıklıyoruz. Yani birebir aynı, sadece ölçek olarak farklı, boyut olarak farklı. Her şey aynı. Bunun gibi. Mesela başka bir örnek verelim. Bunu tahta üzerinden örnek verelim.